Anne, videoyu başlattın mı?
Başlattım ya.
Nasıl? Alanı. Evet arkadaşlar, odama yani kanalıma hoş geldiniz. Şimdi abuk sabuk şeylerle karşınızdayız. Acaba neden Brain Rot videosu yapmıyorum? Çünkü bana saçma geliyor onlar. Yani çok saçma. Köpek balığı 3 ayakkabı giyiyor. Sonra Tripi Tropa Tralala Lila Tung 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 Boneka, o da karışım böyle bir. Yani çok değişik. Neyse. İlk önce yorumlarda bununla ilgili ne yapacağımı yazın. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Uzun zamandır da video çekmiyorum. Bu arada adımı söylemeyi unuttum. Benim adım yok. Neyse. Bunun ışığı yanıyormuş. Novada'daki Toy Shop'tan aldım. Yani internetten falan almak, yani Temu çok uzun geldiği için almıyorum. Trendyol'dan da yani almak istemiyorum. Böyle en kolay yolu bu. Neyse. Yanıyor. Tamam. Ben bir keresinde yani ben böyle yanlışlıkla yakmıştım bunu. Yani arabaya koymuştum, böyle yapıştırmıştım. Sonra ışığı yanmıştı. Sonra nasıl yanıyor lan bu dedim böyle. Kesin başka bir şey yanıyordur. Altında bir şey vardır dedim. Sonra bir baktım orada bir şey var böyle demir. Demir mi ne? Bakayım böyle alamıyorum. Yapıştı kağıda. Bakın görüyor musunuz? Şu. Ben ilk önce onu gördüğümde bir şey sanmıştım böyle. Neden böyle şey yaparlar ki? Dedim böyle. Sonra yapıştırdım. Sonra anneme verdim. Anne ışığı yanıyor bunun dedim. Sonra işte yani kardeşim ağladığı için bir şey demedim. Sonra işte akşam oldu. Bir tane minik bir tane kız var bizim bahçede işte. Onun doğum günüydü. Doğum gününde ışığını yaktığını, doğum günü bitince ışığı yaktığını görünce annem işte arkadakini söyledi bana. Neyse. Oyunumuza başlayalım artık yani. Çok anlattım.
Şimdi böyle yumuşacık, vıcık vıcık o şeyleri çok seviyorum. Bunun penguenlisi, kedilisi var bende. Aslında penguenlisi var, kedilisi yok ama penguenlisinin de rengi gitti. Tabii okula götürdüm. Çok yani neden okula götürüyorum ki? Bozacakları yani anlaşılıyor. Neyse. İşte böyle yumuşak şeyleri ben çok seviyorum. Hatta bakın şu var ya şu. Böyle uy, çok yumuşak. Böyle şeyleri çok seviyorum. Slime'ım da var benim böyle. Uy. Anneme hep bütün milletin sümüğünü topladım diyorum. Şu yumuşak şeye baksana ya. Tamam, şimdi boncukları neden koymuşlar ki? Bir tane boncuğum kaldı benim. Diğerleri kayboldu. Neyse arkadaşlar, yorumlarda ne yapacağımı yazın. Böyle de ben videolarda görüyorum. Böyle kar mı ne üstüne yapıştırıyorlar. Anlamıyorum. Böyle buna yapıştırılıyor mu bilmiyorum bir de. Çok güzel. Of. Siz de ekrana iki kere tıklayın. Tıklayınca bu da böyle oynayacak. Tıklayın. Oynuyor, oynuyor, oynuyor. Tamam. Tıkladığınız için teşekkür ederim. Yani lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Yani ben tek anlatmak için videoya gelmişim. Neyse, bay bay.